Ne oldu, var mı haber?
Yok. Hala haber yok.
Kulaklarını iyi aç Tayyar Efendi. Kızın o herifle kaçtıysa külahları değişiriz ona göre.
Yok öyle bir şey yok.
Ben diyeceğimi diyeyim de kızın eğer o adamla gönlü varsa bu iş namus meselesi olur. Bunu da böyle bilesin.
Bak ben sana ne diyeceğim. Sen bu kızı korkutacak bir şey yapmış olmayasın. Ha Bedoğa?
Yani korkutmak demeyelim de benim öteki karımdan bahsettim biraz tabii. Serttir, eli başarılıdır dedim biraz. Ama ne bileyim kimle nasıl yaşayacak bilsin istedim. Onun için yani.
Ha, belli oldu işte kızın neyden korktuğu. Evet.
Tayyar Kervancıoğlu mu?
Evet.
Emniyetten arıyorum sizi.